Ah, video çekiyorum. Şu an saat kaç? Bizim 9 çeyrekte yurtta olmamız lazımdı.
9:30.
Sınıfça ayrıca. Ve şu an saat 9.30'muş.
Oradan değil, oradan.
Soldan.
Çok güzelmiş.
Tır. Tıra bakın.
Biz de bu taraftan yürüyeceğiz.
Ya hayır, arka kapıdan gireceğiz. Mal mısınız? Hadi önden gidin. Arka kapıdan gireceğiz.
Ya koşuyorlar siz böyle. Hadi hadi. Sevde daha sonra. Sevde.
<laughs> Ya koşuyorum zaten. Aynı zamanda sizi çekiyorum. Dikkatim dağılmıyor. Şu an çok random çekiyorum.
O kadar susadım ki.
Sen git benim önümden. Sizi çekeceğim.
O kadar susadım ki. Merhaba, ben Rose. Umarım şu ışık benim. Hızlanın, hızlanın. Nereden gideceğiz?
Dümdüz ya.
Sence nereden gideceğiz? Buradan gitme ihtimalimiz var mı?
Sessiz ol. Ah, koşuyorlar.
Arkadaşlarımı uyaran bir kızım.
Elif nereye gitti ya?
Arkada.
Allah. Küpem çıktı.
Üzüldüm. Merhaba.
Ya onlar yavaş yürüyor.
Ya koşmayın.
Onları bekleyeyim mi?
Evet. Onlar da mal gibi gitsinler.
Tamam.
Takım onun lafı o yüzden onun lafı.
Nisa ile Eksu önden gidiyor.
Gold Hastanesi'ndeyiz.
<laughs> Burası bizim...
Bakın. Evet, bakın salıncak. Bak.
Ya bu nasıl bir sanırım?
Salıncaklara gidebilir miyim? Ya sen cahilsin.
Amanın.
Bakın ben bu terziye elbise verip bir yıl almadım.
Geliyorlar.
Haydi cimam, haydi cimam, bas.
Video çekiyorum.
Oha bak. Ay sen saç çıkıyor yarım sen.
Mustafa sana özel ikisi bir arada aldım. Böyle alsanıza bizi.
Ne?
Almayın bizi böyle.
Video çekiyorum.
Gerizekalı.
Ay. Bir süredir.
Aha benim çek sepeti.
Tamam. Gel. Ben niye sadece ben dikkat ediyorum? Ya gülme böyle şeylere, iğrençsin.
Ne konuşacağım ben ya? Elif ya sabır ya. Oğlum siz ne bekliyorsunuz?
Sen sokak fotoğraf.
Hayır, başka bir şey konuşuyorum.
Konuşalım.
Ya arkadaşlar video çekiyorum, gerilmeyin. İleride bunu izleyeceğiz.
<laughs> İleride gerilmiş oluyoruz bize zaten. Ona çocuğu hiç atladın anamı söylüyor.
Çok güzel.
Buradaki olayı hatırlıyorum senin.
İleride bana teşekkür edeceksiniz.
O olayı unuttum sanma. Ama arada küçük benim çocuğum var.
Git hadi önden.
Bir de insan alışıyor zamanla.
Umarım senin alışma sürecin biraz...
Her şeyi çekiyorum ama sorun olur mu?
Alıştım bence.
Bana bakın.
Sen nerede ayrılacaksın bizden?
Ya önümde sadece bunların olması çok sıkıcı. Gidin biraz önümden. Aa, Nisa ile İlksu nerede?
Bak öndeler. Aslında çok öndeler.
Gel önümden yürü hadi, onların yanına git. Sen benim önümden yürü, biz birlikte yürümüş olalım.
Birlikte yürüyoruz.
Yani ileride hafızanı kaybetmemişsen eğer salak, buraları hatırlıyorsundur herhalde.
Kimden bahsediyorsun?
Bilmiyorum genel işte.
Salak dediğine göre benden bahsetmiyorsun. İçime alınmıyorum.
Tabii ki de senden bahsediyorum.
Kes sesini.
<laughs> Şaka şaka. Şu an buraları hatırlıyorsundur. Arka kapıya doğru gidiyoruz. Bunlar da yine tartışıyor. Klasik yani. Çocuk gelmiş bugün. Yine tartışıyorlar.
Ya ne bileyim yani bunu niye yanlış bir şey olarak görüyorum?
Hadi onları dinleyelim.
Burada da Yılmaz satılıyor. Bakın Petla.
Bakın burada Yılmaz'ın satıldığı yer.
2 yıl önce buradan satın aldım.
Ah! İlksu ile Nisa yok. Kesin bizi korkutacaklar. Bakın hazır olun hazır.
Onlar kendileri korkudan korkutamazlar ki.
Bizim önümüzden yürüyen birileri var. Nereye gidiyor?
İşte kesin bizi korkutacaklar. Hazırlıklı olun.
Beni korkutmayın.
Oğlum onlar korktuğuna kadar altını işerler zaten.
Bizi korkutacaksanız anladık.
Zamansızlık ya, burada oturup dinlenme.
Ha ha, çektim sizi.
Ne oldu? Çok uzak. Bak sözde mezuniyet günü Minerler'de burada oturup 3K dinlemiştik.
Neden burada?
Şurada. Furkanları bekliyorduk. Bak şurada.
Oha. Araba geçiyor. Aa.
Gelen araba. Sen de bunu YouTube hesabına falan atarsak benim söylediğim isimleri bipler misin?
Ya salak mısın? Kim gizleyecek bunu?
Rüya izlerler.
Ne dedin ki?
Hesabımı gizleyeceğim.
Benim kollarım ağrıyor ya. Çekme.
Video çekiyorum ve bunu paylaşacağım her yerde. <laughs>
Aynen paylaşmış. Bunu her yerde paylaş.
Aa, koşuyorlar.
Her platformda.
Seni rezil edeceğim falan ayağım.
Ne oluyor?
Ay bizi kaçacaklar. Kaç. Kaç.
Ay bizi kaçırıyorlar. Senin bacağına ne oldu? Senin bacağına ne oldu?
Elif ceketin kaldı.
Saçımdan tutup çektin beni.
Düştü. Hadi Buse.
Elif her şey senin içinde.
Elif çekil.
Kan sakat taklidi yapıyor.
Kaan bir ara öyleydin, hatırlatırım.
Seni gidi topa.
Hayır, geç kalma korkusu.
Aramadınız mı kimseyi?
Araba tutmuş.
Hayır.
Birini arayın lan.
Kıvancı arayayım.
Onun inmesi zor olur.
12'lerden, hayır 12'lerden birini arayın.
12'leri arayayım.
12 ben arıyorum.
Ay çok karanlık.
Oğlum hocalar yukarıdaysa anahtarı zaten almayacaklar. Anahtar yazmış öğretmen.
Abi. Seni mi yazdı?